Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. A B D'den anavatan Türkiye ile ilgili çarpıcı açıklama yapıldı. Uyardık, uyarmaya devam edeceğiz. Rusya Devleti'nin yirmi dört Şubat'ta başlattığı Ukrayna işgali sürerken A B D ile Türkiye arasında yeni bir gerilim oluştu. En son dönemde Ankara, Moskova'nın yakınlaşmasını yakından takip eden Washington yönetimi dikkat çeken bir açıklama yaptı, uyarıda bulundu. Türkiye ile A B D arasında oluşan bir dizi kriz gerilime bir yenisi daha eklendi. yirmi dört Şubat'tan beri Ukrayna'yı işgal eden uluslararası kamuoyunda endişe yaratan Rusya Devleti ile Türkiye'nin son dönemlerde yakınlaşması dikkat çekici bir açıklamayla beraber bugün itibariyle geldi. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü tarafından yapılan basın toplantısında bu konu gündeme geldi. Bu hafta A B D Hazine Bakanlığı'ndan Elizabeth Başbakanlık ettiği bir heyetin Türkiye'de temaslarda bulunduğunu söyleyen sözcü kendisine yönetilmiş sorulara yanıt verdi. Sözcü kendisine yönetilmiş, Sözcü kendisine karşı sorulmuş A B D'den bir heyet üç, üç günlüğüne Türkiye'deydi. Bu ziyarette Rusya'da yaptırım konusunda beklenen sonucu verdi mi sorusuna yanıt verdi. Sözcü Hazine Bakanlığı'ndan kıdemli bir yetkili olanın önderliğindeki bu heyette beraber Ankara'da, İstanbul'da Türk yetkililerle beraber temaslarda bulundu. Bu konu daha fazla detay için Hazine Bakanlığı'na sormanız gerekiyor şeklinde bir açıklama yaptı. Sözcü sözlerine Türkiye'nin Rusya Devleti'nin saldırganlığına karşı Ukrayna Devleti'nin egemenliğini, toprak bütünlüğünü, bağımsızlığını destekleyen önemli, değerli bir NATO müttefiki olduğu için bu ziyaretler yapıldı ve bizler Türkiye'yi birçok farklı kanaldan çok sayıda toplantı, Rusya varlıkları, para transferi için güvenli bir liman olmaması konusunda uyardık. Bu konuda uyarmaya devam edeceğiz. Bizim yaptırımlarımızın bütün ülkeler tarafından yapılmasıyla Rusya'ya gereken cevabı vermesini istiyoruz ve bu hepimizin ortak çıkarı diyerek bir açıklama yaptı.